Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Instagram'da bedava logo yapan sayfaları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar açıklama kısmına iki kişinin Instagram hesabını koydum. Ee, bunlar videoda seçtiğimiz en iyi logo yapan sayfalar olacak. Ee, onları videoyu başlamadan önce takip etmeyi unutmayın. Emeğinin hakkını verelim. Ee, onun dışında arkadaşlar eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bana Instagram'dan yazmanız gerekiyor. Çünkü e, gerçekten bedava logo yapan sayfa bulmakta zorlanıyorum. E, o yüzden şu an ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabından bana yazabilirsiniz. Bedava logo yapıyorum, e, yazmanız yeterli. E, ben zaten sizleri not alıyorum ve yeni videoya alıyorum. E, şimdi isterseniz direkt başlayalım. Bu sefer yazma kısımlarını göstermeyeceğim. E, çünkü gösterdiğim zaman çok uzun bir video oluyor ve e, zaten hani inceleme kısmı falan e, yeterince uzun oluyor. E, o yüzden yazma kısmını en başta yaptım arkadaşlar. Şimdi bu videoda seksen yüz kişi kadar kişiye yazdım. Hepsi yaptı mı bilmiyorum. Birazdan teker teker bakacağız. İsterseniz ilk kişiyle başlayalım. Arkadaşlar hangi hesap yapmış hemen bakalım. Ee, Eren bizim Discord'daki moderatörümüz ya da baş modumuz, bilmiyorum ne olduğunu. Ee, Eren şimdi böyle bir logo yapmış ama e, nedense pek sevemedim. Şimdi fontu sevmedim bir kere. Arka plan çok açık. Bu e, üstüne siyah bir katman ekleyip bunun opaklığını biraz daha kısabilirmiş bence. E, yüzde doksan doksan beş yaptığında gayet güzel oluyor bence. Ee, onun dışında aslında efektler fena değil. Şu ışıktan mesela tabi biraz daha kaliteli efektler kullansa daha iyi olabilir. Ee, şu ışıktan alt tarafa eklese vesaire daha iyi olabilir. Ee, onun dışında fontu bence başka bir font seçebilirdi. E, çünkü mesela tasarım yazacağına tasarım yazmış. Font uymuyor büyük ihtimalle. E, o yüzden başka bir font kullanabilirdi. Ayrıca glow gibi duran e, şeyler, dış ışıma gibi duran şeyleri sevmedim. E, o yüzden bu logoya on üzerinden e, altı veriyorum. E, bence yeterli bir puan. Bu sayfa bana böyle bir logo yapmış. Zincirli bir logo yapmaya çalışmış ama bence çok iyi olmamış. E, hem lyric logo denemiş, yani böyle arkaya e, tasarım hocam yazmış ve bunları çoğaltmış. E, bir sürü yapmış. Sonra e, bu zinciri çok büyük yapmış. Ayrıca hocamla tasarımın arasında da çok e, fark var. Yani fark olarak şöyle mesafe farkı var. Çok ayrı yapmış. E, hocamın arkasına bir stroke'la e, şey eklemiş. Bir daha hocam yazısı eklemiş. İçini silmiş. E, bence güzel durmamış. Onun dışında bir de tasarım yazısının e, böyle kenarlarında beyaz glow var, ışıma var. Onlar da iyi durmamış. E, ama arka planı fena değil. Bu logoya on üzerinden beş veriyorum. Bunu da geçiyorum. Balenzi diye bir sayfa bu şekilde bir logo yapmış. E, bence yani kendini çok daha fazla geliştirmesi lazım. YouTube'dan vesaire video izleyerek kendini geliştirebilir. O yüzden direkt geçiyorum.
Bir sonraki sayfamız bu şekilde bir logo yapmış. Gölge eklese daha iyi durabilirmiş. Arkadaki, e, yansımayı da biraz daha kısabilirmiş. Yani bilmiyorum, kendini geliştirebilir. Hani daha iyi fontlar kullanabilir. Gradient'ı daha iyi yapabilir. Daha iyi renklerde bir logo yapabilir. E, ayrıca bunu sanırım Pixellab'dan yaptığı için partiküller vesaire de iyi durmamış. on üzerinden dört veriyorum, geçiyorum. Şimdi şöyle, ben logo istemiştim. Bu arkadaş banner yapmış. E, kalitesi büyük ihtimalle Instagram'dan dolayı bu kadar düşüktür diye düşünüyorum. Ee, onun dışında arka plan vesaire fena değil gibi. Ee, yazı benim eskiden kullandığım fontları kullanmış. O çok sıkıntı değil ama yazıyı güzel yapamamış. on üzerinden dört veriyorum, geçiyorum. Bu arada arkadaşlar ben bunlara yazdıktan sonra tam yirmi dört saat falan geçti. Ee, dün on iki sıfır altıda yazmışım. Şu an saat on bir elli beş falan. Ee, yani, yani tam yirmi dört saat vesaire geçmiş oluyor. Yani bir gün süreli, süreleri oluyor. Ee, o yüzden ne zamana kadar vesaire bunlara hiç cevap vermedim. Çok fazla yazan kişi var. Ee, ve hani, e, dört beş saatte yaparsın zaten bir sipariş geldiğinde. O yüzden bunları direkt geçiyorum. Böyle bir logomuz var. Ee, bunu da büyük ihtimalle Pixellab'dan yaptığı için, e, çok iyi olmamış. Arka plan hazır bir arka plan gibi geldi. Çünkü, e, yani bir yerden andırıyor nedense. E, onun dışında yazı gerçekten kötü. YouTube'dan videolar izleyerek veya Pixellab'ı kullanmayı bırakarak daha şeyler yapabilir bence. Böyle bir logo yapmış. Yani arka planın rengi çok açık. Yazının fontu uyumlu değil, artı uyumlu olmamasına rağmen üç D efekti vesaire vermiş. Buna gölge vermemiş, buna gölge vermiş vesaire. Çok karışık yani, kendini geliştirebilir. on üzerinden bir veriyorum, geçiyorum. E, kendini çok daha fazla geliştirmesi gerekiyor. E, yani bu sorular boş sorular. Ben güzelce, yani kısa ve net bir şekilde kendimi açıkladığımı düşünüyorum. E, selam, bana tasarım hocam yazan bir logo yapabilir misiniz? Rengi fark etmez yazmışım. Bence gayet açıklayıcı bir şeydi. E, o yüzden geçiyorum. P C Touch'ta ilk denemesiymiş. E, ve gölge vesaire eklememiş ama sanki yazı tutorial gibi geldi. E, sanki ben bunu görmüşüm gibi geliyor ama, e, olsun, geçiyorum. E, alttaki font üstteki fontla uyumlu değil, yansıma iyi durmamış. Onun dışında arka planda çok iyi değil. on üzerinden iki veriyorum. Bunu da geçiyorum. Arkadaşlar ne zamana diye sormazsınız bir müşteriye. Ee, hani müşteri gibi düşünmenizi istiyorum. Çünkü ben yeni bir hesap açıp sizlere yazdığımda, yani mesela buradan şimdi hikaye atıyorum kendi hesabımdan bedava logo yapanlar yazsın diye. Ee, onları mesela işte listeliyorum. Zaten videonun açıklama kısmında o liste var. Oradan gidip indirebilirsiniz ve, e, o listeden bedava logo yaptırabilirsiniz istediğiniz hesaba.
Ee, hani bir müşteriye bunu sormazsınız. Farklı bir hesap açtığım zaman yapmıyorsunuz. En azından böyle benim takipçilerime de olsa, bu videoyu izleyenlere de olsa yapıyorsunuz. E, o yüzden geçiyorum. Bu şekilde bir logo yapmış bir sayfa daha. Ee, şimdi arka planı nedense hazır bir arka plan gibi geliyor ama hazırsa da değilse de çok iyi bir arka plan değil. Ee, onun dışında tasarım yazısıyla hocam fontu, yani bu fontlar birbirine uymamış. Şurada gradient'ta bir sorun var bence, çünkü bu renk başka bir renk, bu renk başka bir renk. Ee, koyu maviden açık maviye geçebilirmiş. Ee, bu tasarım yazısına verdiği kadar gölgeyi hocama da verebilirmiş. Farklı fontlar kullanabilirmiş diyorum. on üzerinden iki veriyorum. Bunu da geçiyorum. Yarın yapabileceğim sorun olur mu yazmış. Zaten yarın oldu ve yani uyanmışsındır vesaire, çok zaman geçti üstünden. Şöyle bir bakalım. Ee, şimdi bence fontlar birbirine uyumlu ama biraz daha böyle birbirine uydurabilirmiş. Gölgesini arttırabilirmiş bunların. Arka plan çok açık bence. Yani arka planda bir şey yok. Ee, sıkıntı o. Ee, o yüzden on üzerinden üç veriyorum. E, fontlar fena değil ama birbirine uyuyor gibi. Abi aşı olmaya gideceğim. Acil direkt bir şey yaptım. Aşı çıktı mı ya çocuklara bilmiyorum. Ee, neyse geçiyorum. Kötü olursa sıkıntı olur mu? Tasarımcı bey. Arkadaşlar, e, tasarımcı kral mı? Arkadaşlar şundan vazgeçin. Benim nickim Tasarım Hocam. Tasarımcı hocam değil. Ya da tasarım hoca, e, tasarım abi değil. Discord'dan bu şekilde yazmayı bırakın. Tasarım Hocam. Hani nick'in başka okunuşu yok. Bu şekilde diyeyim. Arkadaşlar burada e, tasarım hocam yazan bir logo demişim. Yani text veya e, karakterli fark etmez demişim. E, karakterli mi text mi diye sormuş ve yapmamış. O yüzden geçiyorum. E, bu arada hızlı resimden atanları e, bir puan öne çıkartıyorum. Çünkü e, hani Instagram'dan attığınızda zaten kaliteli olmuyor. E, şimdi arka plan bir kere yazıya uyumlu değil. Yazıda arka plana uyumlu değil. Yazının, fontların ikisi birbirine uyumlu değil. Onun dışında eklediği partiküller vesaire renk uyumu hiçbir şey yok. O yüzden on üzerinden bir veriyorum, geçiyorum. Logoyu bayağı sade yaptım. Videodaki herkes karmaşık yapıyor. Ben de ba- e, bazen ya- yapmıyorum. Logoyu bayağı sade yaptım demiş. Videodaki herkes karmaşık yapıyor. Ben de bazen yapıyorum ama bu sefer böyle bir şey yapayım dedim demiş. Ve bu şekilde bir logo yapmış. Bence çok fazla sade. Aslında yani fontlar birbirine uyuyormuş gibi gözüküyor ama uymuyor. E, bunu zaten profil fotoğrafı olarak koyduğunda fontlar pek belli olmaz. Arka plan desen düz, yani bir şey yok. O yüzden puan vermiyorum, geçiyorum. Kendini geliştirebilir bence. Şimdi bu logoya bakacak olursak e, Yani arka planda ne var ne yok bilmiyorum. Partiküller vesaire fena değil gibi ama fontlar birbirine hiç uymamış. Artı e, buna sadece gradient eklemiş sanırım, hafiften griye bir geçiş var gibi gözüküyor. Tam böyle büyütemediğim için şu an bilmiyorum. E, onun dışında bunda da e, beyazdan böyle maviye bir geçiş yapmış. Hatta maviden beyaza, beyazdan maviye bir geçiş yapmış. E, ben buna puan vermiyorum. Kendini geliştirmesi lazım. Bu şekilde bir logo yapmış ama buna da puan vermiyorum. E, şöyle diyeyim, fontlar birbirine uymuyor. E, artı yazılar neden yukarıda onu bilmiyorum. Tam ortalaması gerekiyor ve biraz küçültmesi gerekiyor. E, şöyle yaptığımızda profil resmine e, uymuyor, sığmıyor. E, o yüzden profil resminde gözükmüyor. Artı Pixellab'dan yaptığı için e, padding'den sol tarafını açmayı unutmuş ve yazının burası kesilmiş. E, birçok hatası var. Arka planı vesaire her şeyi değiştirmesi lazım. O yüzden bunu da geçiyorum. Evet, bu şekilde bir logo yapmış. E, sayfanın adını bilmiyorum. Krabi Design'mış. E, şimdi e, güzel olacakmış. Şu yandaki efektleri eklemese gayet güzel bir logo olabilirmiş. Kalitesini takmıyorum çünkü Instagram düşürüyor. E, tabii ki hızlı resimden, image yükleden vesaire atsa daha iyi olabilirdi tabii. E, şimdi gayet güzel bir logo olabilirmiş. Ben yine de bunu bir kenara yazacağım. Hani bu bir aklımızda kalsın. Ama şu yandaki mavi efektleri eklemese bence birincilik e, hak ederdi. Diğerlerini görmeden bir şey diyemiyorum tabii. E, ama şimdilik bu bir aklımızda kalsın. Şimdi bu şekilde bir logo yapmış. E, sanırım bilgisayardan yapmış, Photoshop'tan yapmış. E, arka plan çok sade, fontlar birbirine uymamış. Arka plan fena değil aslında. Hani karanlık, e, siyah arka planları seviyorum ama biraz daha bir şeyler eklese daha iyi olabilirmiş. Onun dışında hazır layer kullanmış. O çok sıkıntı değil. E, zaten layer'lar kullanılmak için var. E, fontlar vesaire birbirine uymuyor. O yüzden on üzerinden altı veriyorum. Aslında kullanılabilir bir logo. E, bunu da geçiyorum. E, bu arkadaşımız da bu şekilde bir logo yapmış. E, fontlar birbirine uymuyor. Onun dışında ışıklandırmalar vesaire. Arka plan hazır bir arka plan sanırım. Bu arada Instagram'dan değil, arka planın kalitesi gerçekten kötü. Instagram'ın bir suçu yok burada. E, onun dışında yezi-, yeşil yazıya, yeşil yazıya yeşil glow vermiş. Tabii ki hani yapabilirsiniz bunu da. E, gölge verseymiş daha iyi olabilirmiş. E, yani buna puan vermiyorum. Ayrıca P S D dosyasını da paylaşmış. E, umarım bu sadece bana özel bir şey değildir. Umarım bütün müşterilerine bunu paylaşıyordur. Fontları vesaire de söylemiş. Bu kardeşimiz de bu şekilde bir logo yapmış. Ama çok karma karışık bir şey olmuş gibi geldi. Ee, bir kere bunu profil resmine koyduğun zaman iyi durmaz.
E, gradient eklememiş. E, artı T, M ve şu hocamın M'si gözükmez. E, o yüzden buna puan vermiyorum. Kendini geliştirmesi lazım. Bu arkadaşımız bu şekilde bir logo yapmış. E, fontlar birbirine uymuyor. Artı iç içime verebilirmiş. Fontlar çok belli olmaz. Artı renk uyumu yok. Benim en sinir olduğum şeylerden birisi renk uyumu. Karakter mavimsi, e, normali en azından. E, yani bu neden pembe mesela? Elips niye pembe? Onu pek bilmiyorum. O yüzden geçiyorum. Puan vermiyorum. Arka planda sanırım hazır bir arka plan. Hızlı resimden atmış. Hemen bakıyorum. Text karakter fark eder mi yazmış. Ee, bakalım. Evet, e, sanırım Photoshop'tan yapmış. Arka plan e işte yani yine siyah, yine bir şey yok ama e, fena değil yine. Mesela yazıyla arka plan biraz uyumlu. E, hani partiküller falan da uyumlu. Ama bu mavi ışık hiçbiriyle uyumlu değil ve benim en sinir olduğum şeylerden biri renk uyumu. E, o olmadığında çok böyle sinir oluyorum çünkü hani e, düzgün olmuyor. O yüzden bu logoya da puan vermeyeceğim. Basit bir logo yapmış. Bunu değiştirebilir, daha iyi şeyler yapabilir. Bu arkadaşımız direkt post olarak atmış ve postu da bana göndermiş. Ee, beğenelim, yine de eline sağlık, emek veriyor. Bu arada bu video için bana yazan herkese teşekkür ediyorum. Ee, hani logo yapan herkese de teşekkür ediyorum. Gerçekten uğraşıyorsunuz, e, ve bu videodan sonra büyük ihtimalle size hani bir kazandığınızda zaten otuz kırk kişi yazıyor ve bunlarla uğraşıyorsunuz. Hemen yazmasa da bir süre geçtikten sonra yazıyor vesaire. E, bunlarla uğraşıyorsunuz ama zaten bedava yaptığınız için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Işık efekti eklemedim demiş ama çok fazla ışık efekti eklemiş. Ee, yazılar vesaire profil fotoğrafına sığmaz büyük ihtimalle eklediğinde. O yüzden logoya üç veriyorum, on üzerinden puan olarak geçiyorum. Lorex Design bu şekilde bir logo yapmış. Hepsi birbirine benzer logo yapıyorlar. Ben uzun bir süre şu Moshking Beard fontundan kullandığım için, e, hepsi böyle yapıyor. Hani akıllarında böyle kalmış. Şimdi arka plan, e, çok yani siyah ve hiçbir şey yok yani. E, o yüzden arka plan kötü. Fontlar birbirine uymuyor. Yani yazıları birbirine oturtamamış. O yüzden buna puan vermiyorum. Bunu geçiyorum. Ee, video için istiyorsunuz herhalde demiş ama logoyu yapmamış. O yüzden geçiyorum. Arkadaşlar bu arada arada ses geliyor mu bilmiyorum da O B S'te benim, e, alert boxlarım olduğundan dolayı, e, her abone geldiğinde ses geliyor. Umarım onlar size gelmiyordur. E, şimdi e, yapabilirim vesaire demiş ama, e, logo yapmamış. Birden fazla yapabilirim belki demiş ama yapmamış. E, şöyle bu sayfaya bakalım. on üzerinden, e, puan istemiş. E, Yani arka plan çok açık ve şurada neden böyle şeyler var? Yani büyük ihtimalle partikül koyarken bunu linear dodge vesaire yapmadı. Ayrıca renk uyumu yok ve fontlar birbirine uymamış. O yüzden on üzerinden üç veriyorum. Bunu da geçiyorum. Abi merhaba, seni gördüğüme sevindim ama yolculuktayım, kusura bakma, şehir dışındayım demiş. Önemli değil, bir dahakine artık belki katılabilir. Ee, bu da tekstürsüz demiş, bir logosuna bakalım. Ee, şimdi çok fazla karma karışık, renk uyumu yok, fontlar birbirine uymamış, ee, yazıda gölge yok, karakter alakasız vesaire. Yani söylenecek çok şey var ama yani renk uyumu vesaire yok, o yüzden geçiyorum. on üzerinden bir veriyorum. Kendini geliştirmesi lazım. Hızlı resimden atmış, iyi bir şey yapmış ama U R L'yi iki kere yapıştırdığı için biraz karışık olmuş. Umarım girer. Evet, U R L'yi iki kere attığı için bu şekilde bir hata verdi. E, o yüzden girmedi. Link üzerinden atmadım çünkü açılmıyor olabilir diye direkt buradan atmak istedim demiş. E, ben şöyle yapıyorum. E, kendi siparişlerimi verirken en azından siz de o şekilde yapabilirsiniz. Ama sizin benim gibi yapmanıza gerek yok. Ben mesela üstünü çizerek ilk önce gösteriyorum. Beğendiyse veriyorum. E, hem Instagram üzerinden atıyorum hem de link olarak atıyorum. Eğer olmadıysa başka bir link sitesinden atıyorum. O yüzden siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi zincirli bir logo yapmaya çalışmış ama bence iyi olmamış. Ee, dediğim gibi Brookline ve Mockingbird fontunu kullanmış. Arkadaş eskiden kullandığım fontlar akıllarda kalmış. Ee, zincir çok iyi olmamış. Bunu daha iyi aralardan geçirebilirdi. Sen sadece yazının arkasına atmışsın. Renk olarak bir şey diyemiyorum çünkü bu renk hangi renk onu bile bilmiyorum. Arka plan çok karmaşık. on üzerinden iki veriyorum, geçiyorum. Bu arkadaş sadece tamam demiş. O yüzden bunu da geçiyorum. Ee, logo güzel olmayabilir. Çünkü daha çok edit yapıyorum vesaire demiş. Yarışma mı yapıyoruz falan demiş ama hikayeme yazmıştı bu arkadaş, onu hatırlıyorum. Ee, şimdi tasarım hocam yazmış ve fontlar uymamış. Ee, yazıya gölge vermemiş. Ayrıca renk uyumu yok. İşte partiküllerden çok az var vesaire. Arka plan çok sade. O yüzden on üzerinden bir veriyorum. Geçiyorum. Ee, Amca Design bir diye bir sayfa sadece el işareti koymuş, geçmiş, yapmamış. Zamanım olsa daha iyisini yapardım yazmış. Ee, logosuna bir bakalım. Şimdi arka plana ne koyduğunu pek anlamadım. Yani böyle karikatür gibi diyeceğim olmayacak değil çünkü. Ee, onun dışında parazit koymuş, fena değil ama paraziti en üste koysaymış daha iyi durabilirmiş. Onun dışında karakterin mesela silahı şurada kesilmiş. Ee, karakteri pek beğenmedim, artık gölge koymamış. Fontlar birbirine uymuyor. Gölgeyi çok az verdiği için, e, stroke gibi duruyor ve kötü duruyor. on üzerinden üç puan veriyorum, geçiyorum. E, biliyorum herkese düşük puan veriyorum ama cidden düşük puan vermem gerekiyor çünkü E, hani daha iyi yapabilirsiniz bence. E, YouTube'dan video bile izleseniz ben onu kabul ederim. E, videoya selam. Abone olmayanın nokta nokta küfür edecek büyük ihtimalle. Evet. Bu arada e, şöyle bir şey söyleyeyim. Logoları güzel. Şimdi linkte bazen sorun oluyor. O yüzden direkt atıyorum. Yazmış e, Q R Design. Nasıl okunduğunu pek bilmiyorum ama neyse. E, şimdi yani güzel yapmış. Bu arada bayağı iyi yapmış yani. Hani eksik bir şey yok. Bir tek şu hocam yazısını biraz daha üstte böyle, e, döndürseymiş diyeyim. Daha iyi olabilirmiş. Onun dışında bir eksiği yok gibi. Karakterli ve text yapmış bu arada. Umarım normal müşterilerine de, müşterilerine de hani, e, bu şekilde yapıyordur diyeyim. Her renkten işte karakterli text falan vesaire yapıyordur. Bence güzel olmuş. İkincisini de bu arkadaş seçebiliriz. En azından şimdilik aklımızda dursun. En son, e, onların arasından seçeriz. E, aklımızdakilerin arasından. Bu arkadaşa on üzerinden on puan veriyorum çünkü güzel olmuş. Hani bir eksiğini göremedim ben açıkçası. E, fena değil, güzel yani. E, şimdi bu logoya bakacak olursak arka taraf düz, yani hiçbir şey yok arka planda. Yazı fontları vesaire hiç birbirine uymamış. Ee, yazıda bir efekt vesaire yok. Buna puan vermiyorum, geçiyorum. Ee, bu arkadaş sadece mesajı beğenmiş, geçmiş. Ee, tabi yazmış, logoyu yapmış ama yazıya gölge vermemiş. Ee, yazıya verdiği efektler pek iyi durmamış. Artı fontlar birbirine uymamış. Arka plan çok açık. Bu yansıma neden böyle duruyor onu da bilmiyorum. Ee, yani çok karma karışık bir şey olmuş. Alta da videoya like vesaire yazmış. Ee, on üzerinden bir veriyorum, kendini geliştirmesi lazım. Ee, tamam abi yazmış. Ee, link olarak atmış. Bunu sevdim. Videoya da selam demiş. Aleyküm selam. Şimdi maskot bir logo yapmış ama bence iyi olmamış. Font uymamış, artı renk uyumu yok. Artı arka plan çok düz. O yüzden geçiyorum, on üzerinden bir veriyorum. Ee, bu arada puanlamayacağım dediklerimin hepsine on üzerinden bir vermişimdir. Yani on üzerinden birliktir. O yüzden puanlamadan geçiyorum, e, diyorum bazen. Bu şekilde bir logo yapmış. Arka plan, e, yani çok karma karışık. Renk uyumu desen yok. E, yani bilmiyorum. Bence daha iyi şeyler yapabilirsiniz. E, on üzerinden iki veriyorum. Birlik değil de ikilik geçiyorum. Şimdi bu şekilde bir logo yapmış ama efektler güzel olmamış. Kenarlıklar, e, kendinden geçmiş, böyle piksel piksel gözüküyor vesaire. Hani Instagram'dan öyle diyeceğim de Instagram'dan ne kadar fazla bozulabileceğini biliyorum. E, bu kadar olamaz. Bu arada videoyu çekerken cidden fazla abone geliyor. E, ama zaten size ses gelmiyordur, e, diye düşünüyorum. İnşallah gelmiyordur. E, buraya bir emoji koymuş, güzel durmamış. Arka plan desen düz bir arka plan. O yüzden bunu da geçiyorum. on üzerinden bir veriyorum. Hocam iğrenç oldu, lyric yapsam olur mu demiş. E, şimdi Ee, sanırım bilgisayardan yapmış. Hazır bir layer kullanmış. O çok önemli değil. Zaten layer'lar kullanılmak için var. Ee, onun dışında arka plan sade ama fena değil. Fontları daha iyi yapsaymış, yazıyı bükmeseymiş, ortaya alsaymış bence güzel bir şey olabilirmiş. Biraz daha partikül eklese daha iyi bir şey çıkabilirmiş ortaya. on üzerinden üç veriyorum, geçiyorum. Şimdi bu logoyu sanki daha önceden gördüğüm gibi hatırlıyorum. Hani daha önceki videolardan ama yine de puanlayacağım. Şimdi hocamla tasarım yazısı bence birbirine uymuyor. Hani fontlar birbirine uymuyor. Onun dışında söylenecek pek bir şey yok aslında. Yani biraz, e, C C eklediği C C biraz sorunlu ama fena değil gibi. E, sade halinde göndermiş. Sade halde bu şekilde bence C C'nin şu üstündeki beyaz filtresini kısıp, e, daha iyi bir şey ortaya çıkarabilir. Text karakter hangisi yazmış o fark etmiyordu, o yüzden geçiyorum. Hemen yazmış ve logoyu atmış. Bakalım. Şimdi yanlarda çok fazla parlama var. E, o çok sıkıntı değil. Ama şu yandaki parlamayı, e, görmemiş gibi bir de şuraya ışık eklemiş. O biraz sıkıntı. Arka plan çok düz. E, yansımayı biraz daha büyütebilirmiş. Yazıda çok düz, hiçbir efekt eklememiş. O yüzden on üzerinden bir veriyorum. Geçiyorum. Linkte de aradığınız sayfa bulunamadı. Sayfaya gitmek için tıklayınız diyor. Ee, Resim Mac sayfasına gitmek için tıklayınız diyor. Ee, bu sayfa logosunu atamamış maalesef bazı sorunlardan dolayı. Logonuz hazır demiş ve image yükleden atmış. Güzel. Linkten atanları seviyorum çünkü kaliteyi düşürmemiş oluyorlar. Evet, şimdi böyle bir logomuz var. Yazılar çok aşağıda, arka plan bayağı kalitesiz. Onun dışında yani yazıya pek bir efekt vermemiş. Fontlar birbirine uyumlu değil. Yansıma çok iyi durmamış. Yani şuralar neden böyle kesilmiş onu da pek bilmiyorum. on üzerinden üç veriyorum, geçiyorum. Bu sayfada bu şekilde bir logo yapmış. Arka plan hazır bir arka plan. Ee, sanırım Murat abinin paylaştığı arka planlardan ama çok emin değilim. Şimdi hatırlayamıyorum. Ee, tasarım hocam yazmış, fontlar birbirine uyumlu değil. Ee, yazının altındaki şu beyaz yansıtmaydı galiba, pek hatırlamıyorum. Pixel Lab'tan yapılabiliyor. Ee, o çok iyi durmamış. Artı yazılarda hiçbir efekti yok. O yüzden on üzerinden bir puan veriyorum, geçiyorum. Bu arkadaşımız da bu şekilde bir logo yapmış. Bu fontlar cidden çok kullanılıyor. O yüzden iyi durmuyor diyecektim ki yani cidden çok karışık bir logo olmuş. O yüzden yani hiç böyle eksiklerini saymayacağım. Ee, geçiyorum, on üzerinden bir veriyorum. Bunu geçiyorum. Evet, hem Instagram'dan atmış hem de image yükle sitesinden, yani bir, e, resim yükleme sitesinden atmış. Benim gibi yapmış, güzel yapmış. Şimdi logosuna bakacak olursak renk uyumu yok. Benim en sinir olduğum şeylerden birisi. Onun dışında fontlar birbirine uymuyor. Ee, benim de çok çektiğim bir sıkıntı bu. Yani fontları birbirine uymayı, uydurmayı ben de başaramıyorum. O yüzden Buyurunuz, logonuz hazır fakat linke çeviremedim internet yüzünden demiş. Logosuna bir bakalım. Şimdi e, yazı gayet güzel. Bunu text olarak yapsaymış daha güzel olabilirmiş. E, biraz da renk uyumu vesaire olsaymış daha iyi olabilirmiş. on üzerinden beş veriyorum. Geçiyorum. Bence yazı gayet güzel olmuş. E, bu arada hepsine yazamayacağım tek tek. Umarım videoyu izliyorlardır. Çünkü hepsi on üzerinden kaç diye sormuş. Hepsine tek tek yazmaya kalkarsam burada seksen tane e, D M'e bakmak zorunda kalırım. Yazmak zorunda kalırım. Yaptım yazmış ve bu şekilde üç D bir logo yapmış. Bence çok iyi olmamış. Brawl Stars, Brawl Stars karakteri vesaire çok iyi uymamış bence. Ee, arkadaki şu yani arka plan vesaire iyi olmamış. on üzerinden bir veriyorum. Geçiyorum. C C vermedim ama istersen vereyim yazmış. Onu en başta yapması gerekiyormuş. Bu logolar birbirine çok benzediği için geçiyorum. on üzerinden bir veriyorum. Az önceki logonun aynısı gibi bir şey. Ee, şimdi bu logoyu daha önceden gördüm ben. O yüzden tekrardan e, puanlamayacağım. Daha doğrusu arka planı vesaire her şeyini gördüm ben bu logonun. O yüzden puanlamıyorum. Geçiyorum, on üzerinden bir veriyorum. Hemen yazmış ve yapmamış. Bunu da geçiyorum. Ayrıca bu benim Pixellab'dan yaptığım ilk tasarım. Umarım beğenirsin yazmış. Ee, bir bakalım. Bunu Pixellab'dan yaptıysa bu arada güzel yapmış. Bunu da bir kenara yazabiliriz. Ee, Pixellab'dan yaptıysa ne diyeyim yani, güzel yapmış. Ee, geçiyorum yani on üzerinden sekiz puan veriyorum. Geçiyorum. Bence güzel yapmış. R X Ars güzel günlerde kullanın vesaire yazmış ve siteden atmış direkt. E, sitesine hemen bir bakalım. Şimdi arkadaş bir sürü yapmış. Yani dört tane yapmış farklı farklı renklerde. Bence fontlar birbirine uymamış. Arka plan çok yani düz. Ee, onun dışında bence iyi değil. on üzerinden iki veriyorum. Geçiyorum. Hatta üç veriyorum. O da emeğine. Yani bu arkadaş da hazır bir arka plan kullanmış. Bu arka planın aynısı bende de var. Ee, yani yazı kötü vesaire. O yüzden geçiyorum. on üzerinden bir puan veriyorum. Bu arkadaş da bu şekilde bir şey yapmış. Ee, bazı kişilerin yapmış olduğu gibi yapmaya çalışmış. Ama bence yapamamış. Ee, arka planda çok düz olmuş. Buna da on üzerinden bir veriyorum. Hatta iki veriyorum, geçiyorum. Yeni gördüm, okuldaydım. iki saat içerisinde göndersem olur mu demiş. Peki nasıl bir logo olmalı tür olarak demiş ve yapmış. Ee, bence çok karmaşık bir logo olmuş. Yazıda efekt yok ve yani söylenecek çok şey var. O yüzden on üzerinden bir veriyorum, geçiyorum. Maalesef çoğu kişiye bir veriyorum, hızlı hızlı geçiyorum. Ee, ama yani birden daha fazlasını yapmıyor bazıları. Bence yapabilirsiniz uğraşsanız.
E, lütfen beni seç vesaire demiş ama pek iyi yapamamış. Renk uyumu vesaire var da yani çok koyu renkler kullanmış. Karakter uymamış vesaire vesaire. Bu mesela profil fotoğrafına sığmaz, geçiyorum. Buyurun efendim demiş. Buyurun efendim demiş ve bu şekilde bir logo yapmış. Ben beğenmedim. Işıklar çok fazla parlıyor ve e, yani ışıklar dışında bir, bir şey yok aslında arka planda. Onun dışında yazıyı kesmiş de ben bunu mesela profil fotoğrafına koyduğumda bu belli olmaz. Çok parlıyor. E, o yüzden on üzerinden dört veriyorum, geçiyorum. Yani bu şekilde bir logo yapmış ama keşke yapmasaymış diyorum. Kendini çok daha fazla geliştirmesi lazım. O yüzden geçiyorum. Hocam video ne zaman yayınlanır? Çok heyecanlıyım da sizi meşgul ettim, kusura bakmayın demiş. Buyurun hocam demiş. Bu şekilde bir logo yapmış. Siteden atmanız gerçekten iyi de direkt Drive'dan atmış ve indirmemi istiyor şu an. İndirelim bakalım. Bence hızlı resme vesaire atsaydı daha iyi olabilirdi. Bu şekilde bir logo yapmış. Sanırım e, Pine'nin bir videosunu izleyerek yapmaya çalışmış. Ama bence pek olmamış. Yani hiçbir şey birbirine uymamış. O yüzden on üzerinden üç veriyorum, geçiyorum. Bu arkadaşımız da bu şekilde bir logo yapmış ama bence çok iyi yapamamış. Ee, bir sonrakine geçiyoruz. Arkadaşlar herkesin logosunu inceledik. Videonun başında dediğim gibi beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve e, bana bedava logo yapıyorum yazarsanız bir sonraki bölümde siz de yer alabilirsiniz. E, ben kazananın ikisini de açıklama kısmına koyacağım. Şu an tam seçemesem de büyük ihtimalle e, o aklımda tuttuğum üç kişiden ikisini aşağıya koyacağım. E, onları da takip etmeyi unutmayın. Gidip bedava logo da isteyebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.